Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gene bir çıkmış olduğum Hot Wheels avından elde ettiğim ganimetleri göstereceğim. Biz geçen ay Balıkesir'e gittik, Gönen ilçesine. Burada Hot Wheels avı yapmak biraz zor. Hani kısıtlı imkanlar var çünkü. Bir ilçe olduğu için orası güzel bir ilçe ama hani bu konuda zayıf bir ilçe. Hani Hot Wheels bulma, Matchbox bulma konusunda anca böyle zincir marketlere gelen aktüel ürünlerinden bulmanız mümkün. Bir pazarı vardı oranın. Yerel bir pazar, işte Oya Pazarı diye geçiyor. Ama işte peynir, oyuncak, hırdavat gibi eşyalar var. Orada bir model buldum. Bir de yerel bir market zinciri sanırım. Yani başka bir yerde görmedim, bilmiyorum, belki başka yerlerde de şubeleri olan bir market zinciridir. Orada bir model buldum. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Dilerseniz gelin videomuza geçelim.
Balıkesir Gönen'deyim. Bu Kırmızı Beyaz adlı market 7/24 açıkmış. Ve buradan da bir adet Hot Wheels bulduk. Büyükşehir'de bulamadığımızı burada bulduk. Gönen pazar yerindeyim. Çok şaşırtıcı ama burada bir Hot Wheels buldum. Böyle oyuncak tezgahları var. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama. Onda da zaten bir iki model vardı. 2021'in bir modelini buldum. Aldım yani. Şans eseri bir tane bulabildik. Pazar avı kısa sürdü. Gelmişken tostumuzu da yiyelim. Zinde ayranla. Hadi bana afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, Gönen'deki gezimizde pazarda bulduğumuz ve şaşırdığımız araç bu oluyor. Telaffuz edemiyorum ama ismi bu. Güzel bir araç, hoşuma gitti. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağım size. Araç 2021'de üretilmiş. Şöyle detaylı bir araç. Bunu pazarda bulduğuma şaşırdım gerçekten. Almış, satışa koymuş. Gene aynı raf fiyatından satıyor yani satan kişi de güncel fiyatlardan haberdardı. Ama daha önce almış tabii ki bunu. Açalım bir bakalım.
Biliyorsunuz biz kutuda sevmiyoruz pek araç. Gördüğünüz gibi şurada Goodyear logosu var. Lastikler normal. Kırmızı jant yapmışlar. Şuraya Hot Wheels logosu atmışlar. Görünebiliyor mu? Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi önde far detayları yok. Ama farlar belli. Üst tarafta şöyle bir çizgimiz var. Üst tarafta hafif kusurlarımız var ama olsun. İçte koltuk detayları yapılmış. Direksiyon sağda. Şöyle göstereyim. Işık da pek iyi vurmuyor. Aynı şekilde burada da Goodyear logosu atılmış. Yan taraftan mavi çizgiler üstüne kırmızı çizgiler çekilmiş. Kapı kolu olsun. Ondan sonra benzin depo girişi olsun. Hepsine yer vermişler. Yani arabanın genel olarak detaylandırması iyi. Ben sevdim yani. Genel olarak detaylandırmışlar. Arka tarafta gene bir detayımız yok. Ama en azından farlar belli. Alt tarafı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir araç. Hoşuma gitti. Eski araçları seviyorum ben. Koleksiyonumda güzel bir yer alacak bir araç yani bu. İlk aracımız bu şekildeydi. Balıkesir gezimizden bulduğumuz araç. Çok hoş bir araç ya. Şimdi bu şöyle dursun. Diğer aracımıza geçelim. Porsche 935. Bu da güzel bir araç. Porsche'nin bu araçlarını seviyorum. Üretim yılına bakıyorum. 2022. Tabii ki sponsorlar var. Goodyear ve işte Bilstein sponsorluğunu almış. Bunu da Kırmızı Beyaz adlı bir iş yerinden aldık arkadaşlar. Orada Balıkesir'in Gönen ilçesinde 7/24 açık olduklarını söyleyen bir market burası. Ama çok fazla Hot Wheels modeli yoktu orada. Gene de böyle bir yerel bir markette bulmuş olmama şaşırdım yani. Başka yerlerde şubesi var mı orasını bilmiyorum. Açalım bunu da.
Bu sene gene aldığımız açık mavi mi desem Porsche'miz vardı. O da çok hoş bir modeldi. Hatırlarsanız diğer videolarımdan. Bakıyorum ilk etapta direkt şuradaki ufak kusurlar gözüme çarptı. Maalesef böyle aldığım diğer Porsche'de de kusur vardı. Bunda da var. Ama olsun, ziyanı yok, ne yapalım. Şöyle camlar açık. Yarım açık. Direksiyon bunun da sağda. Sağda yapılmış direksiyonu. Önden bakınca silecek detayları şeffaf bir şekilde yapılmış. Şöyle baktığımızda tam belli oluyor mu kamerada bilmiyorum ama far detayları, stop detayları yapılmış arabanın. Şöyle yan taraftan baktığımızda jantlarımız sarı, altın sarısı. Yan tarafta böyle Hot Wheels detayı gene atılmış. Tam şuraya küçücük bir. Burada Goodyear ve Bilstein işte lastik markalarının isimleri. Şurada 35 yazıyor. Önde de aynı şekilde atılmış detay. Şurada şöyle küçük bir şey var. Nokta gibi kabartma bir şey var. Rüzgarlıkta gene bu yarış arabalarında olan Goodyear yazısı gene yapılmış. Şu arkadaki şey detayı güzel olmuş. Ne deniyordu buna tam şu an telaffuz edemiyorum ama hani yarış arabalarında olandan. Arka fer detayları mevcut değil. Önde de mevcut değil ama şuralara küçük şeffaf plastikten şeyler yapmışlar. Far gibi. Buradaki camı kapalı. Evet, bak bunu şimdi fark ettim. Buradaki cam kapalı. Ama buradaki yarım açık sürücü koltuğunu görebiliyorsunuz. İçeriden bakabiliyorsunuz. Ve filmli cam gibi bir film camı var. Bu da diğer araçlarımın yanında yer alacak. Hoş bir araç. Güzel bir araç.
Balıkesir'deki avdan bunları elde ettim arkadaşlar.
Orada da rahat duramadım. Ve gene <laughs> ava çıktım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.